Efendim tekrar günaydın. Nasıl gidiyor?
Çok teşekkür ederim. Çok iyi gidiyor. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Artık seni bilmiyorum, bizim programımızda görmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum ama tekrar takdim etmek isterim ki sanatçı Deniz Güleryüz.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Hoş geldin. Gerçekten de Güleryüz. Gerçek soyadın değil mi? Tamam.
Doğru, gerçek söylüyorsun.
Şimdi Deniz, programı seninle olan kısmı bitirirken şarkını dinleyeceğiz istiyoruz çok ama ben senin 5 yıldaki hayalini de merak ediyorum. Daha önce bunu konuşmadık.
Evet, konuşmadık.
Hadi konuşalım.
5 yıl sonra çok daha iyi yerlerde olacağımıza inanıyorum. Şu anda da iyi bir yerdeyiz ama kendimizi sanat anlamında daha fazla geliştirmiş olacağız. Repertuarımızda olmayan birçok şey daha fazla eklenmiş olacak.
Eklenecek.
Tabii biliyorsunuz artık her gün yeni bir parça, yeni bir beste.
Teknoloji
Evet, teknoloji de geldi üstüne üstlük.
bir de
Ama kesinlikle ben insan emeğinin vermiş olduğu tadı vereceğine inanmıyorum.
duygusuz iş. Bu duygu işi.
Evet.
Yani yapay zeka benim duygumu anlayamaz. Bana öyle geliyor. En büyük projen ne olur?
Kesinlikle. En büyük projem, en büyük sahne projem.
Sahne projen.
Benim için en büyük sahne projem herhalde büyük ihtimalle çok büyük, aşırı büyük bir projede yer almak olur. Daha öncesinde zaten vermiş olduğumuz konserler var ama iş yemekleri, ödül törenleri, bu tarz yerlerde çıkmış olduk en büyük, daha büyük.
Ama biz daha büyük bir proje istiyoruz.
Evet.
İnşallah da gönlümüze göre olsun.
İnşallah.
Şimdi yurt dışı konserleri, uluslararası projeler düşünüyor musun? Varsa planı söyle.
Tabii yurt dışına zaten gidiyoruz.
Ara ara gidiyorsun.
Evet. Irak'la çok iletişimimiz var.
Ay evet ya.
Evet. <chuckles> Irak'la çok iletişimimiz var. Ara sıra Kıbrıs'a gidiyoruz.
Hı hı.
Kıbrıs'la da iletişimlerimiz iyi. Bir de Bakü programlarımız oluyor. Bakü'de de çok Türkler var ve evet ve sağ olsunlar çok severek de dinliyorlar.
Hamınızı öpürez buradan. Öpürem. Ben bayılıyorum bakıyorum.
Hem halk müziği olsun hem arabesk olsun.
Seviyorlar.
İnanılır gibi değil ama sanat müziği kültürleri bile çok çok iyi. Hepsiyle çalışma sağlıyoruz.
İlerleyen günlerde de hepsiyle de inşallah konserlerimiz devam ediyor olacak. Peki yeni nesil müzik akımlarını merak ediyorum.
İnşallah.
Heyecanlanıyor musun? Senin böyle denemek istediğin bir akım var mı? Mesela rap olabilir, ne bileyim işte.
Hayatımda hiç okumadığım rock var. Aslında onu denemek istiyorum ama şöyle olabilir.
Aa.
Anadolu rock tarzı.
Ha güzel.
Daha çok tabii onunla olabilir ama öbür türlü hani Metallica tarzı ağır rocklar.
Olabilir. Hard rock değil.
Evet. <chuckles>
Anadolu rock'tan gidersek güzel olabilir diyor. Güçlü sesinle çok da yakışır biliyor musun?
Doğru.
Peki müzik dışında yapmak istediğin var mı bir şey? Sinema, müzik dışında işte tiyatro, dizi.
Yani şöyle, aslında çok fazla kamera ışıklarına yakın değilim.
Öyle mi?
Evet, <chuckles> yakın değilim derken çok yorucu mesleğiniz. Biz sahnede bizim için çok daha farklı ama sizin işiniz bizim işimizden çok daha zor.
Yok be, ben şarkı söyleyebilseydim sen <laughs> gör beni. Ben şarkı söylemeyi çok zor buluyorum.
Doğru. Şöyle, onun için mutlaka bir repertuar yeteneği gerekiyor.
Ses.
Tabii ses de gerekiyor. İkinci katmanda ama mesela biz sanatçılara sorarsan sürekli ekran karşısında olmak sizin işiniz çok daha zor bize göre.
Peki o zaman körler sağırlar birbirini ağırladı. Ben kesinlikle şarkıcılığı çok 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 saygıdeğer buluyorum.
Öyle tabii ki.
Allah rahmet eylesin. Güllü vefat etmeden önce Güllü'nün bir şarkısını okumak için stüdyoya girdim. Bir akımdı, öyle yaptık. Ece Erken'le selamlar olsun. Oh, ben ikinci tarafa çıkamadım. Gidemedim yani.
Parçanın.
Sabah olmadan söylüyorduk. Seni düşündüm sabah olmadan.
Evet.
Sana dinleteceğim birazdan. Birinci kısım okey. İkinci kısmı çok çıkamadım. Beyin travması geçirdim.
Allah korusun.
Çok zor. Çok zor. Allah yardımcınız olsun. Peki.
Amin. Hepimizin.
Birlikte çalışmak istediğiniz, belki de düet yapmak istediğiniz biri var mı?
Var tabii ki, olmaz olur mu?
Ay kim, çok merak ettim.
O. <chuckles> Şimdi benim ses olarak çok güçlü bulduğum bir kere Özgür Alter, bayılıyorum.
Aa, çok sevdiğim benim arkadaşımdır Özgür.
Evet.
Çok selamlar olsun ona.
Sahnesine bayılıyorum.
Sesi çok güçlüdür.
Kesinlikle sesi çok güçlü. Bayanlarda da herhalde büyük ihtimalle en çok onun tarzını çok beğendiğim için Sabahat Akkiraz'ı da çok isterim. Evet, baylarda Özgür Alter, bayanlarda Sabahat Akkiraz.
Seni Zerrin Özer'e benzetiyorlar mı?
Hayır, aslında kime benzetiyorlar sürekli?
Kime?
Adele.
Ah, hakikaten Adele'e benziyor. Ama Zerrin Özer'in gençlere de benzetiyor. Ay Adele'in aynısısın, bravo.
Evet, bana sürekli sosyal medyadan mesaj geliyor. Adele misin? Hayır diyorum, alakamız bile yok. Kaldı ki o yabancı, ben Türk'üm.
Adele geçtiğimiz yıllarda hatırlar mısın? Bir Ahmet Kaya şarkısı seslendirmişti.
Evet.
Adele'in tohumlarında bir Türklük hissediyorum ben de. Bir bak sen, bir akrabalık var mı?
Olabilir.
Dedelere falan sor.
Valla bizimkilerin hepsi Adanalı.
Ha? Ay bizimki yani memleket.
O yüzden kaşımız gözümüz.
Böyle güzel diyor.
Lütfen. Evet, o yüzden.
<laughs> Ay çok tatlısın. Peki. Böyle şaşırtacak, hayranların beklemediği, böyle insanları şaşırtacak bir proje var mı kafanda?
Var.
Adele'le düet yapma bak şimdi, hakikaten şaşırırız yani.
<chuckles> Hayır. Yok. Pazartesi günü büyük bir düetimiz var ama daha henüz sözleşmesi ve konuşması olmadı. Büyük bir isimle anlaşma yapacağız inşallah.
Sürpriz mi?
Ama onun albümünde olacak bu düet. Evet, pazartesi günü anlaşma olursa söz veriyorum ilk erkek, ilk sana haber vereceğim.
Erkek mi?
<chuckles>
Biri var aklımda acaba.
Kim?
Dur yazacağım, söylemeyeyim. Şey, acaba o mu diyeceğim. Sen bana evet ya da hayır de. Ay ben böyle çok severim böyle şeyleri.
Değil, ona yakın biri.
O mu? Ona yakın biri.
Evet.
Tamam.
<chuckles>
Hadi o olsa çok seviyorum ya, o yüzden hemen söyleyeceğim.
Ben de bayılıyorum.
Peki. Hayran kitlenizin büyüklüğü arttıkça sorumluluk da artıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Artıyor. Evet.
Yapabilir miyiz? Bunun altından kalkabilir miyiz?
Kesinlikle.
Hı.
Çünkü biz sahneye çıktığımız zaman da yüksek yüksek kitlelere hitap ediyoruz. Onlar da hepsi bizim sosyal medyada olmasa da gelip dinleyen hayranlarımız. Aynı sorumluluk yine onlara karşı da devam ediyor. Sürekli sahnede olduğumuz için de artık sosyal medyadaki kalabalığa da belli bir süre sonra alışıyoruz.
Alıştık. Peki özel hayat aynı anda zor mu? Özel hayat nasıl gidiyor?
Mu. <chuckles> Özel hayat iyi, evliyim ben.
Öyle mi?
Evet.
Ay çok selamlar eniştenize.
<chuckles> Eşim var. Eşime buradan selamlar. 10 yıllık evliyim. Onun bana destekleri çok büyük.
Enişteciğim maşallah. Ay çok önemli.
Evet.
Çok önemli.
Daha doğrusu o ve ailem olmasa zaten yapım benim için hayal olurdu. Çok teşekkür ediyorum onlara da buradan.
Bir şey söyleyeyim mi Deniz? Ben şarkıcı olsaydım ve eşim bunu desteklemeseydi bırakmak zorunda kalırdım.
Sanatı mı?
Evet.
Doğru, evet.
Çok zorlanırdım eşimi çok seviyorsam. Ben zaten günün sonunda her zaman eşimi tercih ederim de.
Evet.
Eşin desteği seni sahnede güçlü yapan en önemli sihir.
Evet.
Bizim işimizde de böyle. Sana destek veren bir eş varsa başarın parlıyor. Her iş böyle ya.
Doğru.
O yüzden onun da hakkını helal etsin. Çok güzel bir şey yapmış.
Tabii ki. Sahneye, turneye, herhangi bir yere gideceğim zaman ilk ona diyorum ki hayırlı işlerin olsun dile, bana güzel işler dile.
Geliyor mu seninle?
Yok, gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Onun kulvarı çok farklı.
Çok başka.
Dünya mutfağı ustası o.
Ne diyorsun? O nereli?
Tabii onun yok.
O da mı Adanalı?
O Elazığ Tunceli karışımı. <chuckles> Eli çok lezzetli.
Aa, sizin evde ne yemekler dönüyordur ya.
Evet, çok çok lezzetli.
Ay bu.
Bilmediği hiçbir şey yok ama yemek tabii ki gene bana kalıyor. O ayrı bir mesele.
Ay çok tatlısın ya. O yapıyor, ben yiyorum.
<chuckles>
Peki çok güzel. Allah bozmasın ağzınızın tadını. Şimdi sosyal medya, dijital müzik platformları. Müzik kariyerinizi nasıl etkiliyor?
Çok etkiliyor.
Çok spekülasyon var ama bu konuda.
Evet, artık her şey sosyal medya.
Dijital platform, bütün o sosyal video paylaşım sitelerindeki tıklanmalar çok çok önemli.
Tabii ki. Evet, inanılmaz derecede etkiliyor.
Ama manipüle edilen tıklanmalar da var.
Tabii ki var.
Anlıyorsun değil mi?
Tabii.
Ya hadi oradan seni şimdi bir saatte kim 1 milyon izleyecek dediğin oluyor değil mi?
Tabii ki. Ama şöyle, yok.
İsim ver. <laughs>
<chuckles> Ama gerçekten olan da var. Yani şaka değil, tabii ki.
Organik de var. Değil mi?
Çok çok yüksek kitlesi olan çok güzel sanatçılarımız var çok şükür. O konuda gayet zenginiz. Ama dediğiniz gibi bunu ücretli olarak yapanlar da var ne yazık ki.
Bu nasıl kendini kandırmak ya?
Çok kötü.
Hani senin o kadar izlenmediğini bile bile gidip de yani insanlara bu şey gibi hani yumurta kafalar var ya, fake hesaplar. Onlara şarkı söylemek gibi. Ben öyle.
Evet, ne yazık ki.
Bana bir fark yok. Eskiden şarkı söyleyen genç bir kızken Şimdi bir sahne yıldızı oldun. Bu yolculuk sana ne kattı? Nedir fark?
Çok şey kattı. Ben 17 yaşımda başladım. Yaşımı söyleyebilirim. Ben öyle hiç çekinmiyorum. Şu an 31 Aralık'ta yılbaşı gecesi 40 yaşına gireceğim.
Ya. Maşallah sana.
Teşekkür ederim.
Bebek Barbie.
Çok sağ olun.
Evet.
Çok şey kattı. İlk sahneye başladığım zaman titriyordum. Şu anda da sahneye çıkarken titriyorum ama artık daha güçlü. Çünkü insan okudukça, sahneye çıktıkça tarzın oturuyor, sesin oturuyor, okuma kendine ait bir ses tarzın oluşuyor. Yıllar geçtikçe tabii ki üstüne kata kata ilerliyorsun.
Hayalindeki yani ideal Deniz Güleryüz bu yerden nerelerde olacak?
Ben yine aynı yerde olurdum. Şöyle şu anlamda aynı yerde olurdum.
Tevazu.
Yine sanatım, mütevazılık, insanlara karşı hoşgörü, empati tabii ki de.
Sen 10 yıl sonra da elinde mikrofonla söyleyecek misin bize? Tamam, ben cevabımı aldım. O zaman şimdi yine senin şarkılarınla biz izleyicimizi baş başa bırakalım.
Söyleyeyim.
Bu şarkıyı bize anlatmak ister misin?
Tabii ki bu şarkının anısı da var ayrıca.
Rica ediyorum.
Bu şarkıda bir konsere gitmiştim, hiç unutmam. Elazığ'daydık o zaman. Otel odasında dinliyorum. Artık programımız, sahnemiz bitmiş. Kız arkadaşım Gül, çok selam söylüyorum ona buradan. Şarkıyı açıp ona dinlettim. Dedim ki ben bu şarkıyı alacağım biliyor musun dedi. Dedi ki sen bu cümleyi söylediysen yaparsın. Daha sonra yapımcımız Güven Bey'le tanıştık. Ona çok teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Uğur Alakuş aranjörümüz, çok teşekkür ediyorum. Çocukluk arkadaşımdır aynı zamanda. Ve sözü müziği Özgür Atay'a ait parçasını, bestesini bizimle paylaştığı için ona da çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi de gerçekleştirdim. İstanbul'a gelir gelmez parçayı aldım ve çıkarttım hemen.
Biz de dinleyelim o zaman.
Hadi dinleyelim.
Hadi başlayalım.
Hani ayrılmazdık hani, biz bir candık hani, ayrılmazdık hani, biz bir candık madem seviyordun söyle, niye yandık madem seviyordun söyle, kime kandık ya, dinle Söylüyorum seni seviyorum, hasret çekilmiyor, dön gel ölüyorum. Dinle, söylüyorum seni seviyorum, hasret çekilmiyor, dön gel ölüyorum. Sana büyük sevdam bilmem, yalan dolan sana büyük sevdam bilmem, yalan dolan çocuk kadar masum sevdim seni inan çocuk kadar mahkum sevdim seni inan. Dinle, söylüyorum seni seviyorum, hasret çekilmiyor, dön gel ölüyorum. Dinle, söylüyorum seni Seviyorum hasret, çekilmiyor, dön gel, ölüyorum. Çok teşekkür ederim.
Alkışlar. Efendim şimdi Ankara'ya götürüyorum sizleri. Diyetisyenimiz Rasim Uslu ile muhteşem bir röportaj gerçekleştirdik. Hadi siz de izleyin bakalım.